قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ. Ayet-i azimesi, ittiba-ı sünnet ne kadar mühim ve lazım olduğunu pek kat'i bir surette ilan ediyor. Evet, şu ayeti kerime, kıyasat-ı mantıkiye içinde, kıyas-ı istisnai kısmının en kuvvetli ve kat'î bir kıyasıdır. Şöyle ki, nasıl mantıkça kıyas-ı istisnai misali olarak deniliyor: "Eğer güneş çıksa gündüz olacak." Müsbet netice için denilir: "Güneş çıktı, öyleyse netice veriyor ki şimdi gündüzdür." Menfi netice için deniliyor: "Gündüz yok, öyleyse netice veriyor ki güneş çıkmamış." Mantıkça bu müsbet ve menfi iki netice kat'idirler. Aynen böyle de şu ayeti kerime der ki: "Eğer ALLAH'a muhabbetiniz varsa, HABİBULLAH'a ittiba edilecek. İttiba edilmezse netice veriyor ki, ALLAH'a muhabbetiniz yoktur. Muhabbetullah varsa, netice verir ki, Habibullah'ın sünnet-i seniyesine ittibaı intac eder. Evet, Cenab-ı Hakk'a iman eden elbette ona itaat edecek. Ve itaat yolları içinde en makbulü ve en müstakimi ve en kısası bila şüphe Habibullah'ın gösterdiği ve takip ettiği yoldur. Bu kainatı bu derece inamat ile dolduran Zat-ı Kerim-i Zülcemal, zişuurlardan o nimetlere karşı şükür istemesi zaruri ve bedihidir. Hem bu kainatı bu kadar mucizatı sanatla tezyin eden o Zat-ı Hakim-i Zülcelal, elbette bilbedaha zişuurlar içinde en mümtaz birisini kendine muhatap ve tercüman ve ibadına mübelli ve imam yapacaktır.
Hem bu kainatı haddü hesaba gelmez tecelliyatı cemal ve kemalatına mazhar eden o Zat-ı Cemil-i Zülkemal, elbette bilbedahe sevdiği ve izharını istediği cemal ve kemal ve esma ve sanatının en cami ve en mükemmel mikyas ve medarı olan bir zata herhalde en ekmel bir vaziyeti ubudiyeti verecek ve onun vaziyetini sairlerine numune imtisal edip herkesi onun ittibaına sevk edecek. Ta ki o güzel vaziyeti başkalarında da görülsün. Elhasıl, muhabbetullah, sünnet-i seniyenin ittibaını istilzam edip intac ediyor. Ne mutlu o kimseye ki, sünnet-i seniyeye ittibaından hissesi ziyade ola. Veil o kimseye ki, sünnet-i seniyeyi takdir etmeyip bid'alara giriyor.